Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine sizlere çok pratik bir tarifle geldim. Tavada elmalı kek tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle tavamı tereyağı ile yağlıyorum. Tava seçimini lütfen kalınca bir tava tercih edin. İnce tabanlı bir tava kullanırsanız kekinizin yanma ihtimali daha çok yüksektir. Lütfen bunu dikkat ediniz. Bu şekilde tereyağıyla her yerini yağladım. Kenarlarını da aynı şekilde yağlıyorum. Eğer ki yağlamak istemezseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz alt tabanına. Tavamızı bolca tereyağıyla yağladık. Tereyağı ayrıca kekimize lezzetine lezzet katacak. 3-4 tatlı kaşığı kadar toz şekeri serpiyorum. Toz şekerini de mutlaka serpmenizi tavsiye ediyorum. Biraz sonra da göreceksiniz ne demek istediğimi. Evet, tavam hazır. Elmalarımı dilimlemek için kesme tahtamı alıyorum. Güzelce elmalarımı yıkadım. Kabuklarıyla birlikte kullanacağız. Şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Dilerseniz elma dilimi şeklinde de kesebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bu şekilde de görüntüsü çok güzel oluyor. Şöyle kestim. 2 adet elma kullandım. Elmalarımızın çekirdek kısmını almak için şöyle küçük bir kapak kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çekirdeklerini ayırdık. Sizlere de fikir olsun. Yine aynı şekilde gösteriyorum. Mutfakta gerçekten çareler tükenmez. Büyüklerimiz boşa söylememişler. Yeter ki yapmak isteyin. Her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün elmalarımı çekirdeklerinden ayırdım ve tavamı alt tabanını diziyorum. Evet, elmalarımı dizdim. Şöyle göstereyim. Artık kek harcımı hazırlamaya başlıyorum. Sadece bir yumurta kullanıyoruz. İnanılmaz pratik, inanılmaz kolay bir kek tarifi. Misafiriniz otururken karşısında siz ocakta 10 dakika içerisinde kekinizi hazırlayın. Hiç mikser kullanmaya gerek yok. Elimle şöyle çırpıyorum. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker miktarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Çok şekerli sevmeyenler daha az kullanabilir. Evet, gördüğünüz gibi rengi açıldı. Bu işlemi sadece elimle çırparak yaptım.
Üzerine 1 su bardağı süt ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağı ve 1 tatlı kaşığı sirke ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Sirke daha kıtır olmasını sağlayacak. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Artık unumu ekliyorum. Ununuzu lütfen kontrollü ekleyin. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave ettikten sonra iyice kekimi çırpıyorum. Şöyle kontrol ederek un takviyesi yapabilirim. Evet, biraz daha un istiyor. Çok fazla duru oldu. Lütfen siz de ununuzu bu şekilde kontrollü ekleyin. Tüm malzemeleri açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Eğer bildirim sesini açarsanız da en yeni birbirinden lezzetli tariflerimden ilk önce siz haberdar olursunuz. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Destekleriniz videolarımın devamlılığı için çok önemli. Hepiniz çok teşekkür ediyorum. Evet, harcımı artık elmaların üzerine şöyle gezdirerek döküyorum. Bu şekilde iyice kabımızı temizledim. Gördüğünüz gibi inanılmaz pratik bir tarif. Ocağa alıyorum. Ocağı lütfen en kısık derecede pişirin. Eğer altına çok yüksek pişirirseniz yanma ihtimali çok yüksek. Lütfen kısık ateşte devam edin. Kekimizin altı pişti. Gördüğünüz gibi üzeri de baloncuk baloncuk oldu. Sizlere altını da şöyle kenardan göstermek istiyorum. Çok fazla yırtılmasın, kaldırmıyorum. Evet, nefis oldu. Kokuları sizlere bir gönderebilsem. Sadece bir yumurtayla yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl da güzel kabardı. Artık tersini çevireceğim. Diğer yüzünü de pişireceğim. Kesinlikle çevirecek olduğunuz kapak, tepsi fark etmez. Yağlı olmasına özen gösterin. Eğer yağlamazsanız kekiniz çıkmaz.
Of of, nasıl da güzel kızarmış, kıpkırmızı oldu. Diğer yüzünü de aynı şekilde pişiriyoruz. Bu yüzü daha çabuk pişiyor arkadaşlar. Lütfen dikkat ederek pişirin. Sürekli kontrolü elden bırakmayın. Şöyle göstereyim, yumuşacık sünger gibi oldu. Yine aynı şekilde üzerini kapatıyorum. Ve artık kekim pişti. Servise hazır. Şöyle bir dilim alarak da sizlere kekimin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Elmanın ve şekerin vermiş olduğu karamelize görünüşü görüyorsunuz. Hele ki tadını anlatamam sizlere. Eğer denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Mis gibi bir kek tarifi verdim bugün sizlere. Görüntüsü kekimizin ne kadar lezzetli olduğunu anlatıyor. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yine güzel farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.